Karabük Üniversitesi Meslek Yüksek Okulu Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Bölümü mezunu Betül Şevval Taşlıyan, 2021 yılında Safranbolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne katılarak Batı Karadeniz bölgesinin ilk kadın itfaiyecisi olmuştu. Annesinin tavsiyesi üzerine itfaiyeci olmaya karar veren Taşlıyan, yaklaşık 1,5 yıldır 22 erkek meslektaşıyla omuz omuza görev yaparak birçok yangın ve kurtarma olaylarında yer aldı. İtfaiyeci Betül Şeval Taşlıyan görevi annesinin tavsiyesiyle başladığını ifade etti. Taşlıyan çocukluğundan beri aksiyonlu, insanlara faydalı olabilecek bir meslek sahibi olma istediğini aktararak şunları söyledi. Annem sebebiyle başladım. Daha önce çevresinden duymuş itfaiye diye bir bölüm var okur musun yani, üniversite tercihinde. Bu şekilde yazdım, okudum, okulumu bitirdim. Sonrasında mülakatlara hazırlandım ve atandım. Avantaj olarak güzel oluyor. Bir ortama girdiğinizde farklı bir bakış açısıyla bakabiliyorsunuz. Çevreden güzel olumlu etkiler, tepkiler alıyorum. İçeriye girdiğimde buradaki çalışan diğer arkadaşlarım e, sen varken oturmamıza, kalkmamıza, konuştuğumuza dikkat ediyoruz diye bu çevreye düzen geliyor. Bu yönleri güzel, çevreden aldığım tepkiler güzel. Dezavantaj olarak aslında çok fazla bir dezavantaj görmedim. Şu sebeple görmedim. Normalde ağır şartlarda çalışıyoruz aslında. Güç eksiği bakımından belki yetersiz olabilirdi ama bunu da sporla gerekli ekipmanlarla telafi etmeye çalışıyorum. Çünkü mesleğimin getirdiklerini okurken de farkındaydım ve bu mesleğe layık olmak için elimden geleni yapıyorum. Evet. Çünkü beri meslek olarak hep bir aksiyonlu, hep bir insanlara faydamın dokunabileceği, aslında fiziksel olarak bunu yapabileceğim bir mesleğim olsun istemiştim. Buna yakın o dönemlerde polislik vardı. Çünkü itfaiyeci olarak çevremde hiç çalışan yok ve tanıdığım da yoktu. Daha sonrasında işte polis olmak için uğraştım, mülakatlarına girdim. Ondan sonrasında itfaiye ile tanışınca zaten polis benim için ayrı bir köşede durdu. Çünkü meslekten beklentimi itfaiye tam olarak karşılıyor. Yani kadınların her şeyi yapabileceğini göstermiş oluyorum bir nebze de olsa burada. Ve benim gibi birçok çalışan var büyük şehirlerde olsun. Umarım daha da çoğalırız. Çünkü bu mesleğe gerçekten farklı bir boyut kazandırdığımızı düşünüyorum. Farklı bir bakış açısı yakaladığımızı düşünüyorum. Umarım birçok kişi örnek alırım, örnek olurum ve bu şekilde bu mesleği icra etmek için gönülden çabalayıp çalışırlar. Bu olaylarda insanların mal kayıpları oluyor, can kayıpları oluyor. Bunların yani birinin bir şey kaybetmesi, birinin bir malından olması bile bizlere etkiliyor aslında. Bunlar yani tek tek ayırabileceğim bir şey yok. İnsanların bir şeylerini kaybetmesi zaten çok zor bir durum. Elimizden geldiğince bunlara derman olmaya çalışıyoruz. Bunlara e, o kayıpları mümkün olduğunca azaltmak için çabalıyoruz. Bu bile aslında beni çok etkileyen bir şey. Çünkü bu mesleğin ne kadar şerefli bir meslek olduğunu bir kez daha anlıyorum ben her bir olaya gittiğimde. İtfaiye müdürü Mehmet Kökçü, genç kadın itfaiyecinin ilk önce göreve masa başına başladığını ve daha sonra aktif bir şekilde var diye sistemine geçtiğini belirtti. İlk etapta yazanada da her türlü bilimlerde gösterme babında yazanada durdum belirli bir zaman. Ondan sonra da Vardiye'ye verdik şimdi aktif bir şekilde Bir yıldır falan şeyde Vardiyemizde Onun gelmesiyle tabi Bir de ilk oldu Safranbolu Bırak Safranbolu Karadeniz bölgesinde de olunca Tabi hepimiz biraz Kendimize biraz düzen verdik Bak, Kadın olması Sebebiyle Şevval kızımızın vesilesiyle de Kadınlar gününde tüm Meslektaşlarımızın yani bayan itfaiyeci, kadın itfaiyeci diye kadın itfaiyecilerimizin de kadınlar gününü ve tüm kadınlarımızın kadınlar gününü de kutluyorum bu arada. Hepsine başarılar dilerim. <laughs>